Hocam, kalp krizi yanıldığımız anlamına geliyor. Ama bir kalp sorunu var sonuçta. Ama vazokonstriksiyon yoktu. Yaşadığı kalp sorunu ellerini o hale getirmez.
Kanama aniden olmadıysa tabii. Beyne daha az kan gitmesi distoniyi açıklar. Kalbe daha az kan gitmesi kalp krizini açıklar. Tepeden tırnağa bütün filmlerini çekin. Bir şey bulamazsanız karnını açın, bağırsaklarına bakın.
Onu uyutamaz mısınız? Ne yazık ki. İlaç verirsek boğulma riski var.
Bana kızgın mısın baba?
Hayır, hayır, hayır benim güzel oğlum. Sana niye kızayım ben? Şimdi doktorlar bir şey yapacaklar. Biraz canın acıyacak. Ama senin iyiliğin için, tamam mı?
Canımı mı acıtacaklar? Neden canımı acıtacaklar?
Seni iyileştirebilmek için.
Şıkır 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 şıkır. Şıkır şıkır şıkır.
Benim neyim var baba?
Doktorlar da tam olarak bilmiyorlar. Anlamaya çalışıyorlar. Ama hiç merak etme. Her şey iyi olacak. Tamam mı benim babacığım?
Her şey iyi olacak. Tamam mı babacığım?
Hazırız. Başlıyoruz.